Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün de kalmış olduğumuz otuz birinci pencereden inşallah devam edeceğiz. otuz birinci pencere. Estaizu billah. Laqad halaknal insane. İnsanı gerçekten biz yarattık. Fi ahseni takvim. Ahseni takvim üzere yarattık. Ve fil ardi ayatun. Arzda ayetler, deliller vardır. Lil muqinin, kat'i surette iman etmek isteyenlere, iman edeceklere yerde ayetlerimiz, delillerimiz vardır. Ve fi enfusikum, sizin nefislerinizde de, sizlerde de bu ayetlerimiz, delillerimiz vardır. Efela tubsirun. E, görmeyecek misiniz, görmez misiniz bu ayetlerimizi, delillerimizi diye Hazreti Üstad bu ayet-i kerimeleri inşallah şerh edecek. Şu pencere insan penceresidir. E, bu pencereye kadar, otuz birinci pencereye kadar getirilen delillerin hemen hemen yüzde doksan dokuzu e, afaki delillerdi, afaki burhanlardı. Yani insanın dışındaki var olan Allah'ın vahdaniyetine, vacibül vücut oluşuna, isim, sıfat ve şuunatına olan deliller afaki delillerdi. İnsanın dışında var olan delillerdi. Bu pencere insan penceresidir ve enfüsidir. Yani buradaki deliller, şurada ayatün tabiri, buradaki deliller enfüsi delillerdir. İnsanın kendisinde, kendi içinde var olan delillerden hareket ederek Hazreti Üstad vacibül vücudun vücudunu, e, vahdetini, ehadiyetini bizlere ispat edecek. <clears throat> Enfüsi cihetinde şu pencerenin tafsilatını binler muhakkikini evliyanın mufassal kitaplarına havale ederek yalnız Feyzi Kur'an'dan aldığımız birkaç esasa işaret ederiz. Şimdi Hazreti Üstad e, Risale-i Nur Külliyatına baktığımızda e, bu tarz muhakkikini evliya, muhakkikini asfiya, muhakkikini ulemanın kitaplarına havale etmesi var. Çünkü kendisi e, burada o tafsilata girmeye gerek yok. E, yaklaşık bin yıldır evliyanın muhakkikleri İmam-ı Gazali gibi, İmam-ı Rabbani gibi, Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi zatlar veya İbni Furek gibi zatlar Ee, insanın gerçekten e, ne olduğunu, e, insanın mahiyetinin ne olduğunu, insanın bütün duygularını, latifelerini, kalp, ruh, vicdan, e, sır gibi bütün latifelerini, bütün teferruatıyla kitaplarında yazmışlar. En ince ayrıntısına kadar Hazreti Üstad tafsilatını o kitaplara havale ediyor. Burada yalnız Feyzi Kur'an'dan aldığımız birkaç esasa işaret edeceğiz diyor. Burada Feyzi Kur'an'dan aldığımız tabir, Kur'an'dan aldığımız feyz olarak belki böyle e, tamlama sade bir hale getirile, getirilebilir ama Feyzi Kur'an'dan aldığımız demek Kur'an e, Kur'an'dan kalbime gelen, Kur'an'dan ruhuma gelen, Kur'an'dan zihnime gelen, Kur'an'dan bana gelen hakikatlerden aldığım birkaç işareti ben burada paylaşacağım demek. Feyzi Kur'an, Kur'an'ın e, hakikatlerini, Kur'an manasını, manalarını, vecihlerini insanın ruhuna, kalbine, aklına, nefsine bırakmasıdır. Yani Kur'an'dan gelen, Kur'an'ın hakikatlerinden kalbime gelen <clears throat> manalardan birkaç tane esasa işaret ederiz. Şöyle ki, on birinci sözde beyan edildiği gibi insan öyle bir nushai camiadır ki Cenab-ı Hak bütün esmasını, bütün esmasını insanın nefsi ile insana ihsas ediyor. on birinci sözde ve İşaratül İcaz'da, başka risalelerde Hazreti Üstad insanın e, nushai camia olduğunu bize söylüyor. Nushai camia bütün e, özellikleri, e, her şeyi kendisinde toplayan nusha, her şeyi kendisinde toplayan numune, örnek, model demektir. <clears throat> Şimdi ağacın çekirdeği, meyvenin çekirdeği nasıl ağacın ve o ağacın geçmişiyle beraber geleceğinin bütün özelliklerini kendisinde topluyorsa, insan da bütün alemlerin, ister alemi gayb olsun, ister alemi şehadet olsun, bütün alemlerin numunelerini, bütün alemlerin örneklerini kendisinde toplamış. Onun için insan küçük bir alemdir sözü bizim kendi aramızda meşhur olmuştur. Evet, alemi her şeyle beraber, bütün alemleri, ister on sekiz bin alem deyin, ister yirmi sekiz bin alem deyin, ister yetmiş bin alem deyin, hiç fark etmez. Bütün alemler küçültülse onun adına insan denir. İnsanı büyütürsek onun adına da kainat denir. İşte Cenab-ı Hak adeta kainat ağacından süzerek kainat ağacının bütün temel hususiyetlerini insan çekirdeğinde toplamış. İşte insan böyle kainatın küçük bir modelidir, küçük bir örneğidir, küçük bir numunesidir. Peki Bu küçük numune olunca, kainatın küçük bir modeli olunca insan, o zaman kainatta tecelli eden ilahi bütün isimler, yani Esma-i Hüsna insanda da e, tecelli ediyor demektir. Demek kainata tecelli eden bütün esma insana da tecelli ediyor. İşte Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak bütün esmasını insanın nefsi vasıtasıyla insana ihsas ediyor. İnsanın kendisi vasıtasıyla. Ben burada nefsini bizim bildiğimiz nefsi emmare cihetiyle ele almak istemiyorum. Evet, nefsi emmare de buna dahil. İnsanın kendisi vasıtasıyla, insanın kendisiyle kendisine, insanın kendisine iyice hissettiriyor. Burada ihsas ediyor derken derinlemesine, deruni bir şekilde e, Cenab-ı Hak bütün esmasını eserleriyle, taallukatıyla, icraatıyla, e, fiilleriyle e, ne yapıyor? E, insana iyice hissettiriyor demektir. Tafsilatını başka sözlere havale edip yalnız üç noktayı göstereceğiz. Birinci nokta. İnsan üç cihetle Esma-i İlahiye'ye bir aynedir. Burada enfüsi delil dedik ya biz. Şimdi insana bakacağız. Ee, burada ee, insanın Cenab-ı Hakk'a üç farklı yönden aynedarlık yaptığını bize söylüyor. Bu ayne tabiri e, felsefede kullanılır, tasavvufta kullanılır, edebiyatta kullanılır. Efendim işte bu tarzda hakaik-i imaniye ve Kur'aniyenin meselesinde kullanılır. Çünkü ayne misali, ayne benzetmesi e, hakikatleri ifade etmede oldukça müessir bir temsildir. Gerçekten ayneyi hangi cihetten ele almana e, bakar. Esma-i İlahiye aynadır dersek biz, e, insan üç cihetle Esma-i İlahiye aynadardır dediğimizde mesela ayne kendisinden bir şey katmaz. Olanı gösterir. Olanı gösterir. Ayne bir tezahür mahallidir. E, kendisinde görüneni gösterir ayne. E, bununla birlikte e, aynede herhangi bir noksanlık, herhangi bir eksi, eksiklik yoktur. Kendisine mal etme diye bir özellik yoktur. Herkes bilir ki aynedeki görüntü aynenin malı değildir. İşte Hazreti Üstad bu ayne misalinden hareketle insanın e, ilahi esmaya, bütün esma-i hüsnaya, esma-i hüsnaya üç farklı yönden aynedarlık ettiğini bize gösteriyor. Birinci vecih. <clears throat> Gecede zulmet nasıl nuru gösterir, öyle de insan zaaf ve acziyle, fakr ve hacatıyla, naks ve kusuruyla bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini, kuvvetini, gınasını, rahmetini bize bildirir. Biz buraya isterseniz zıtlar itibarıyla diyelim. Yani bizde olup bizi yaratanda asla bulunmayacak sıfatlar var. Ama bunlar bizim sıfatlarımız. Zıtlar yönüyle e, Esma-i Hüsna'ya aynedarlık. Burada yine üstadın bu konuyu sair risalelerde ele alması var. O taraflara da çok taşmadan sadece buradaki metinde e, nazara vermek istediği hakikatleri izah edeceğiz. Şimdi Hazreti Üstad nasıl ki gecede zifiri karanlık arttıkça, yani karanlık zifiri koyu bir karanlığa inkılap ettikçe küçücük nurun görünmesi daha da parlaklaşır. Yani nur e, kendi zıttı olan gece koyulaştıkça, e, gece e, iyice kesif bir hale geldikçe bu nur ne kadar parlak görünüyorsa zıttıyla, nurun zıttı olan karanlık olduğu zaman bu nurun görünmesi çok daha barizdir. Yoksa gündüzün ortasında bir mum ışığını e, e, görmek neredeyse imkansız hale gelebilir veya insan fark edemeyebilir. Ama gecenin zifiri karanlığında bir mumu sizler bir mumun ışığını çok uzak yerlerden fark etmeniz mümkündür. İşte zıtlar birbirini gösterme konusunda daha da şeydir, e, müessirdir. İşte şimdi insanı Cenab-ı Hak zayıf yaratmış, aciz yaratmış, fakir yaratmış, muhtaç yaratmış, eksik noksan e, özellikle sıfatlara sahip yaratmış ve kusurlu. Yani bizim hamurumuzda, bizim hamurumuzda zayıflık, acizlik, fakirlik, muhtaçlık, noksanlık, kusur var. Fakat e, bunu Cenab-ı Hak niçin bana veriyor? Ben zayıf, aciz, fakir, muhtaç, naks ve kusur sahibi olmama rağmen e, ama benim e, bütün ihtiyaçlarım gideriliyor. Hayatımın devam ve bekası temin ediliyor. Hadsiz nimetler bana geliyor. Peki benim bu zaafım bana neyi gösterir? Hadsiz, nihayetsiz bir kuvvet sahibini gösterir. Benim aczim sonsuz bir kudret sahibini gösterir. Benim fakrım nihayetsiz bir servet, gına, zenginlik sahibi bir zatı gösterir. Benim hacatım, benim muhtaçlığım e, nihayetsiz bir rahmeti gösterir. Benim eksikliğim, noksanlığım ve kusurlarım e, Kadir-i Zülcelali ve Kemal-i Mutlakı, Kamil-i Mutlakı bana gösterir. Peki nasıl gösterir? Bu nasıl gösterir? Şöyle söyleyeyim ben. E, bir bebek, bir çocuk düşününüz. Yeni dünyaya gelmiş bir çocuk tam da bu sıfatlara uyuyor. Zayıf, aciz, herhangi bir sermayesi yok, fakr ve muhtaç. Bununla beraber noksanı, eksiği çok, kusuru çok. Çünkü daha hiçbir şeyi tahsil edil, e, etmiyor. Ama sizler bakıyorsunuz ki bu bebeğin, bu yavrunun Bütün ihtiyaçları gideriliyor. Hayatı güvence altına alınıyor. Hıfz ve emanına alınmış bir vaziyette bunu görüyorsunuz. O zaman dersiniz ki bunun zaafiyetine rağmen ihtiyaçları gideriliyorsa demek ihtiyaçları gideren kuvvet sahibi bir zat var. Bunun aczine rağmen e, ihtiyaçları gideriliyorsa demek kudret sahibi bir zat var. Bunun fakrına rağmen ihtiyaçları gideriyorsa demek sermaye sahibi, gına sahibi kendisine göre e, birisi var dersiniz. Bunun ihtiyaçları gideriliyorsa demek merhametle buna şefkat eden bir zat var dersiniz. Bunun e, eksiği, noksanı, kusuruyla beraber ihtiyaçları kusursuz bir şekilde gideriliyorsa demek kemal manada, mutlak e, yani kamil manada olan bir zat var ki bunun ihtiyaçlarını gideriyor dersiniz. Ve hakeza pek çok evsaf-ı ilahiyeye bu suretle aynedarlık ediyoruz. Demek bizler kendimize baktığımızda işte zaaf, acz, fakir, ihtiyaç, noksanlık, kusur, eksik, ayıp, hata, bunların hepsini ekleyebiliriz. Biz çoğaltabiliriz. Bunlara, bunlar bu tür sıfatların, özelliklerin bize verilmesi, insanda olmasının sebebi bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini, kuvvetini, gınasını, rahmetini, şefkatini, efendim yardımını, inayetini göstermek içindir. <clears throat> Ve hakeza. İşte bu tarzda Cenab-ı Hakk'ın birçok evsafını, yani sıfatını, e, özelliklerini bize ne yapıyor? Gösteriyor. Demek biz Allah'a böyle bir aynadarlık yapıyoruz. Bize bakan bizim bu e, özelliklerimizden Allah'ın esma ve evsafını çok rahat anlayabilir. Hatta hadsiz aczinde, nihayetsiz zaafında, hadsiz adasına karşı bir noktayı istinat aramakla vicdan daima vacibül vücuda bakar. Evet, burada Hazreti Üstad şimdi vicdanı devreye aldı. Şimdi vicdana baktığımızda gerçekten bizler hadsiz aczimiz ve nihayetsiz zaafımız var. Bu arada acz kudretin zıttı, zaaf kuvvetin zıttıdır. Bunları karıştırmayalım. Ee, şimdi insan hayatının devam ve bekasında, ihtiyaçlarını gidermede, istikbale yönelik harekatında veya kendisini tehdit eden, tehdit eden unsurları def etme konusunda insanın böyle bir kudreti olmadığı malum. Yani insan ihtiyaçlarını hayal ve ihtiyaçlarını düşündüğünde o ihtiyaçlarını yerine getirecek kudretten mahrum. Rabbine karşı her zaman aciz. Hayatının devam ve bekasına yönelik e, kudretten her zaman insan mahrum. Kuvvetten her zaman insan mahrum. Onun için bizler la havle ve la kuvvete illa billah deriz. Yani bende e, hayatımı e, ortaya Şöyle diyeyim, beni varlık sahasına çıkaracak, varlıkta tutacak, varlığımı devam ettirecek, varlığımı tehdit eden bütün unsurlardan koruyacak bir kuvvet, bir kudret yoktur ya Rabbi. Anca senin havl ve kuvvetin vardır diye bizler bunu dilimizde söyleriz. İşte burada insan, insanın vicdanı bu aczini ve zaafını fark eder. Hayatını tehdit eden, keyfini kaçıran, canını sıkan hadsiz hadiselere karşı, işte bugün şu koronavirüsü dahi e, şu tarzda o adalardan bir tanesidir. İnsanın hayatını tehdit ediyor, insanın e, dünyevi saadetini bozuyor, neşesini kaçıyor, sevdiklerini birbirinden ayırıyor. Şimdi işte böyle ister mikrop olsun, ister deprem olsun, ister seller, afatlar olsun, ister tsunamiler olsun, yani insanın hayatını tehdit eden e, bütün unsurlara karşı vicdan kendisine baktığı zaman bir dayanak noktası arar. Buradaki tabirle bir noktayı istinat arar. Yani beni bunlara karşı koruyacak, benim sığınabileceğim bir merci var mı yok mu diye. İşte vicdan daima bu noktadan vacibül vücuda bakar. İnsan aklıyla Allah'ı unutabilir, efendim gaflete düşebilir, hatırlayamayabilir ama vicdan da bu nokta e, ister mümin, ister gayrimüslim olsun, ister aciz bir insan olsun, ister dünyanın en muktedir zannedilen insan olsun, yani ister fakir, ister sultan olsun, hiç fark etmez. İnsan ise insan vicdanında kendisini tehdit edenlere karşı bir dayanak noktasını her daim arar. İster Firavun olsun, ister Nemrud olsun, onun vicdanında ölünceye kadar susmayan, Allah'ı arayan böyle bir pencere vardır. Ama o kişi bu pencereyi sürekli kapatır, o ayrı bir konu. Hem nihayetsiz fakrında, nihayetsiz hacatı içinde, nihayetsiz maksatlara karşı bir noktayı istimdat aramaya mecbur olduğundan fıtraten, çünkü fıtratında fakirlik var, yaratılışında muhtaç, e, nihayetsiz talepleri var, maksatları var, arzuları var. E, peki bunlara karşı yardım alabilecek, ihtiyaçlarını giderebilecek bir merciye, e, bir e, sığınağa, bir e, noktaya ihtiyacı var. İşte vicdan kendi fıtratındaki fakrına, ihtiyacına, talep, arzu, isteklerine ve maksatlarına baktığı zaman bir noktayı istimdat aramaya mecburdur. O ihtiyaçlarını giderecek, fakirliğini kaldıracak, nihayetsiz ihtiyaçlarını karşılayacak bir yardım alma noktasını aramaya mecbur olduğundan vicdan daima o noktadan bir Gani Rahim'in dergahına dayanır. Dua ile çalar.
İşte demek bizim duamız fıtratımızın gereği. Biz niçin dua ediyoruz? Eğer insan kendi tabiatına, kendi fıtratına, kendi yaratılışına baksa, hiç olmazsa, vicdanın sesini dinlese, kendisini tehdit eden bütün unsurlara karşı bir dayanak noktası. Kendi ihtiyacını, bütün ihtiyaçlarını ve maksatlarını giderecek bir yardım noktası. İnsan arar, etrafına şöyle bir bakar, kimden medet alabilirim? Medet diye kime seslenebilirim? İşte bu noktadan vicdan daima, daima kendisine e, merhametle muamele edecek, her türlü ihtiyacı giderecek sonsuz zenginlikte bir zatın dergahına her zaman dayanmak ister ve dua ile o kapıyı çalar. Demek her vicdanda şu noktayı istinad ve noktayı istimdat cihetinde iki küçük pencere Kadir-i Rahim'in bargâh-ı rahmetine açılır. İşte Cenab-ı Hakk'ın Kadir ve Rahim olan, hiçbir şeyin kendisini aciz bırakmadığı, her şeyi yaratmaya muktedir olan, bütün engellerimizi aşmaya muktedir olan ve kendi hazinesinde bütün ihtiyaçlarımızın bulunduğu, bütün ihtiyaçlarımızı giderebilecek bir sermayeye sahip olan Cenab-ı Hakk'ın rahmet huzuruna o zaman açılır. İşte o iki pencere, yani dayanak noktası ve medet ya Rab diyecek noktamız. Her vakit onun ile bakabilir. İşte bu iki pencere her insanın ünvanı, ismi ne olursa olsun, makamı, mansıbı ne olursa olsun ahir ömre kadar devam eder. Şimdi burada Hazreti Üstad bize birinci veçi anlattı. Üç cihetle aynedarlık ettiğimizi. Öyleyse burada ben bunun hayata bakan yönünü anlatmak istiyorum. Demek bizler e, bizlerde bulunup Halık'ımızda ve Rabbimizde bulunmayan zıt sıfatlar yönüyle bizler Rabbimize aynedarlık ediyoruz. Peki bizim zaafımız, aczimiz, fakrımız, muhtaçlığımız, naks, kusur, ayıbımız e, manası bu ise o zaman şunu diyorum. Biz zayıf isek insanız. Aciz kalırsak insanız. Fakir isek insanız. Muhtaç isek insanız. Noksan, eksik, kusurumuz varsa biz insanız. Öyleyse buradan şu manayı istidlal edebiliriz. Demek insanın görünürdeki bu olumsuzlukları, bu olumsuz sıfatları insanın e, eksikliğini göstermez, kemalini gösterir. Bunlar bizim aleyhimize değil, demek bunlar bizim lehimizedir. Niçin? Noksanını anla ki Kusursuz, mükemmel, harikulade, kamili mutlak olan zata müracaat edesin. Aczini anla ki en büyük engelleri kadir-i mutlaka dayanarak atlayasın. İşte burada Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu e, eksik, noksanlıklar, noksanlıklardan dolayı hayatta karşımıza çıkan engellerde yılmamak, yıkılmamak, vazgeçmemek için Cenab-ı Hak bize zaaf ve aczimizi vermiştir. E, ve biz de bunu bugünkü hayatta maalesef yanlış değerlendiriyoruz. Zayıflık bizim güçlü yönümüzdür. Acizlik bizim güçlü yönümüzdür. Eksiklik ve noksanlık, ihtiyaç sahibi olmak bizim güçlü yönümüzdür. Çünkü bizim karşımıza çıkacak her türlü engel, her türlü olumsuz durumları bu sıfatların farkına vararak o olumsuz vaziyetleri aşabilecek bir merciye müracaat edip aşalım diye. Aynen bir çocuk misali gibi nasıl çocuk eli yetişmediği, aciz kaldığı, zayıf kaldığı yerleri, e, noktalarda hemen ebeveyninden veya aşabileceği düşündüğü insanlara müracaat ederek aşıyorsa, işte bu sıfatlarda bu noktayı nazardan ele alındığında bizim güçlü yönlerimizdir. Öyleyse biz aciz, zayıf, muhtaç, kusur, ayıp, noksan, hatalarımızdan dolayı vazgeçmeyeceğiz. Geri adım atmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız. Bilakis bu özelliklerin bize veriliş nedenlerinin karşılaştığımız engelleri aşmak için müracaat edeceğimiz merci'i bize bildirmek, bize tanıttırmak, bize göstermek içindir. İşte buradan bu dersimizi alıp hayata bizler bu tarzda tatbik edebiliriz. İnşallah burayı küçük küçük birer nükte halinde yapmak istiyorum. Bir sonraki videoyu ikinci aynedarlık ve üçüncü cihetteki aynedarlığı yapıp devam edeceğim inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.